Evet arkadaşlar, bugün size çok önemli bir şey göstereceğim. Bugün koca ayakların ayaklarını göreceğiz. Evet. Ee, videoya geçmeden önce e, like atıp abone olup yorum yaptıysanız e, videoya geçiyoruz arkadaşlar. Tek başımıza yürüyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi. Evet. Aa, ne kadar kötü. Doğayı kirletmişler. Bunlardan birini alabiliriz arkadaşlar. Ve bundan bir şeyler yapabiliriz. Evet. Bunlar bayağı bir şeymiş. <gasps> Mermer. Çok işimize yarar. Mila! Kızım! Mermeri aldık arkadaşlar. Ve şeyimizden arkaya gönderiyoruz. Tamam, gönderdik. Mila koş. Nerede? Buradan geçeceğiz. Evet arkadaşlar, buradan geçiyoruz. Başkalarından geçiyoruz resmen. Şey bir durum bu. Kötü. Mila. Gel. Evet. Arkadaşlar, galiba az önce hırsızlık yaptık. Eve girdik. Her neyse. Tamam. Koca ayakların ayaklarını görmeye hazır mısınız? Şimdi beş saniye içinde like atacaksınız. beş, dört, üç, iki, bir. Şimdi abone olup yorum yapmak için sadece iki saniyeniz var. üç, pardon üç saniyeniz var. üç, iki, bir. Hadi. Ve işte koca ayakların ayakları. Buralara basarak yürüyebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olup yorum yapmayı unutmayın. Şimdi geri dönüşümü izleyeceksiniz.
<laughs> Bu sefer başka bir yerden geçeceğiz. Gideceğiz. Uzun yol. Mila koş. Uzun yoldan gideceğiz arkadaşlar. Mila buradan. Aferin. Durun. Bekle. Ben az önce doğru şeyimi gördüm. Koş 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 koş. Ve zıpla. <laughs> Tamam, ayağıma toprak girdi. İki dakikalığına bekleyin arkadaşlar. Tamam, ayağımdaki toprağı temizledim. Bu sefer uzun yoldan gideceğiz. O açık kapıdan da gitmeyeceğiz. Mila gel. Güzel bir macera yaşıyoruz. Belki bir parka uğrarız. Parka uğramak ister misiniz? Ben çok isterim. Hadi gidelim. Aa, olamaz arkadaşlar. Ayakkabım çıktı. Aslında terlik ne diyorsunuz artık? Tamam, koşun. Mila buradan. Koş. Shiva. Shiva. Evet arkadaşlar. Mila. Mila buraya gel. Mila gel mama. Aşkım gel. Koş. Mila ya füze gibi koşuyor. Mila bekle. Çok hızlısın. Dur. Arkadaşlar çok önemli bir şey oldu. Mila'yı kaybettim. Mila burada. Tamam. Gördüm. Çok endişelendim kızım. Tamam. Mila buradan. Mila gel. Mila. Mila gel mama. Mila mama. Biz parktayız arkadaşlar. Ha, Mila'ya bir bakmam lazım. Tamam Mila gel. Olmaz. Mila gidiyor. Gel. Gel mama. Gel bak. Gel mama. Gel. Arkadaşlar parka geldik. Umarım yani YouTube'a çok hayransanız muhtemelen şu bütün hani parklara geliyor, gelen parkların üstünden aşağı iki dakikalığına halam ayarladı. Bu arada Mila geldi. Yani şöyle e, hani bütün parklara giden, parkların üstünden atlayan böyle bir adam vardır. Onu izlemişsinizdir YouTube'u çok kullanıyorsanız. Ben de onun gibi yapacağım bugün. Bu arada terliklerim kaymaz terlik. Evet, şunun üstünden çıktık. Şunun üstüne. Ay, ıslakmış bu ya.
Arkadaşlar bu arada yağmur yağıyor. O yüzden ıslak şeyler falan. Ay buradan kayacak mıyız ya? İlla zorunda mıyız? Hayır değiliz. Bundan o. Tamam kayıyorum. Bayağı bir hızlı olacak galiba. Yok. Terliklerim kaymaz olduğu için normal popomuzda kayarmış gibi oldu arkadaşlar. Tamam. Bugün bayağı bir şey yaptık. Mila gel buradan. Şimdi salıncakta sallanacağız derken salıncak bir hal olmuş. Büyük köpekler geliyor. Mila'yı acilen buradan götürmem lazım. Ama iki dakika bir salıncakta da sallanırız yani. Ha, hayır sallanamayız. Olmaz. Mila buraya gel. Koş. Kızım gidiyoruz. Büyük köpekler geliyor. Köpekler gördüm. Gidiyoruz. Yağmur da başladı. Babamıza arkadaşlar. Ha, gözüme damla düştü. Parka uğradık. Oradan sana çiçek kopardık ve geldik diyeceğiz. Mila hadi koş. Önden git. Buradayım. Biliyorum geliyorum. Evet. Arkadaşlar eve gidiyoruz. Bunu Parlaks kanalından aa, videoda izleyebilirsiniz. Mila halama kavuştu. Biz de hala gidiyoruz. Böyle şöyle bir çiçek aldım. Tamam. Arkadaşlar sanki korku filmindeyiz gibi. En azından tek başımıza değiliz. Her tarafıma damlacıklar düşüyor.
Oo, ne oldu?
Ay! Arı.
Arı mı?
Ha.
Oo, nefis bir çiçek. Hadi köpek kardeşler. Kurt kardeşle birlikte. Şuradan.
Tamam. Köpekler benimle geliyorsunuz. Gelin mama. Ada Mila. O da diye bir köpeğimiz daha var arkadaşlar. Uuu. Düşüyorduk.
Ben geldim.
Hoş geldin.
Parka uğradım ve sana bir çiçek aldım.
Teşekkür ederim bebeğim. Çok güzelmiş. Yalnız bir daha olmasın.
Ne?
Şebnem ablanın oraya gideceğim deyip parka gidemezsin, tamam mı?
Baba hayır, Şebnem ablanın oraya gittim.
Tamam. Sonra haber vermen lazım. Parka da gidiyorum diye.
Tamam.
Tamam.
Kayıttasın.
Meraklanmayalım. Bu çok güzelmiş. E, kayıtlı olmam daha güzel. Bunu kaydet işte bu dediklerimi. Nereye gidiyorum dersen oraya git. Bu da çok güzelmiş.
Sağ ol.
Aa, kokuyor. Hmm. Oo. Ne kadar çok kuş geldi gördün mü bahçeye?
Evet.